Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum. Herkese selamlar, saygılar. Megametal hissemizle beraberiz. kırk beş nokta doksan sekizden kapanış yapmış bulunmakta. Arkadaşlar otuz bir Ocak'ta şöyle bir, e, kırk ikili seviyeler denenmiş iğne şeklinde dört saatlik grafikte. Yani şimdi, e, daha önce de yorumu yapmıştık. Şimdi aracı kurum dağılımına da bakacağız. Yani burada Kaufman hareketli ortalamayı ben, e, kullanıyorum en azından yeni halka arzlarda. Kaufman hareketli ortalamadan şöyle bir temasla beraber yoluna devam etmiş. E, tekrardan şurada bir temas var iğne şeklinde. Sonra gene yoluna devam etmiş. Ve üçüncü temas yoluna gitmiş arkadaşlar. Acaba burada bir karar verme aşaması geçerli. Yani şimdi burada net bir karar artık, e, verilir mi verilmez mi onu sizler de izlersiniz Kaufman hareketli ortalamaya göre. Kaufman hareketli ortalamamız kırk dört nokta seksen dokuzdan geçiyor. Şimdi bu, e, Megametal elinde tutanlar için önemli bir seviye diye ben düşünüyorum. E, sizler de Kaufman hareketli ortalama kullanarak Megametal'in de, e, mumlarına bakabilirsiniz ama dört saatlik mum da şu an karar verme aşamasında arkadaşlar. Hani iki günlük şöyle bir yukarı kapamada, e, artık Kaufman hareketli ortalama biraz pozitif diyebiliriz. E, aşağıyı seçerse de iki günlük, onda yani Perşembe Cuma günü bizim için hareketleri önemli arkadaşlar. Tabii şurada yalancı hareketler de yapabilir. Şöyle üç tane mum var arkadaşlar. Hani değmiş. Hani acaba aşağı mı gidiyor falan diye bir kapanış yapmış. Sonra tekrardan yolunu vermiş. Bunlara da dikkat edin derim. Ben zaten dört saatlik mum olduğunu söylüyorum. Günlük değil bunlar. Aracı kurum dağılımında e, Mega Metal'in şöyle ortada yer alıyor. İş, Ziraat, Vakıf, Bank of America diye gidiyor arkadaşlar. Durdurup, e, yakınlaştırıp dikkatlice inceleyebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.